E, şampiyonluğun dibinden dönmüş bir Fenerbahçe'nin bugün daha başka bir görüntüyle sahaya çıkması lazım. Daha başka oynaması lazım. Fenerbahçe'nin rakibini bekleyen bir Fenerbahçe değil de Fenerbahçe'nin rakip alanda oynamaya, o herkesin iştahını arttıran bir oyunla görmek istiyor herkes. Ama şunu da söylemek lazım. Evet, hepimiz, daha doğrusu kendi takımlarımızı yurt dışındaki maçlarda, Şampiyonlar Ligi'nde, önelemede, Avrupa Kupası maçlarında böyle görmek istiyoruz ama Fenerbahçe'yi bakıldığında insan daha başka bir görmek istiyor. E, Mourinho markası önünde e, yeni bir kurulan kadro değil. Fenerbahçe'nin kurulmuş olan kadrosuna takviyeler yapılan, doğru takviyeler yapılan. Ama bir gerçek var ki Fenerbahçe esas oyun kimliğine nerede başlıyor? Fenerbahçe işte Ferdi'si girdiği zaman, işte esas kadronun içerisindeki olması gerektiği oyuncular olduğu zaman Fenerbahçe esas kimliğine büründüğünü söyleyebiliriz.
Şenol Hocam, ilk gözleminizi paylaşmanızı rica edeceğim. Konuşacak çok konu var, sorulacak çok soru var.
Var. Evet.
Adım adım ilerleyeceğiz.
Şimdi Kerem, Cem abi bir özet yaptı yani hazırlık maçlarındaki oynadığı, Mourinho'nun oynatmak istediği oyun bugün aynen sahada vardı. Ama gel gör ki şu çıkan kadro, mevcut eldeki kadro mecburiyetten böyle bir kadroyla çıktı. Milli takımdan yeni dönmüş oyuncular olduğu için onlara zamanında süre tanımadı. Ama benim burada hala anlamakta zorlandığım bir şey var. Bu bu şeyden, Krunić'ten bir türlü bu vazgeçilmiyor. Ve bugün de yani burada bu kadar süre sahada tutulmasına bir anlam veremedim. Çünkü yani kısa ve şu aslında, Fenerbahçe gibi güçlü bir takım bugün sahaya çıkan on bir bile ki e, geriden gelecekleri yeni transferler var. Milli takımdan gelecekleri de girdiği zaman bu kadrodan çok daha iyi bir e, Fenerbahçe göreceğiz. Daha iyi oynayan bir takım göreceğiz. Bugün iyi bir Fenerbahçe gördük mü? Hayır, görmedim. Kesinlikle görmedim. Ama bu kadro geçen sene bundan daha iyi oynuyordu. Yani bu eksikler olmasına rağmen bu tür maçta. Özü şu, bugün ilk resmi maç ama onun şimdi bak şimdi karşında güçlü bir rakip, rakip olsaydı bugün Fenerbahçe bu sonucu da alamayabilirdi.
Ama sezonun ilk resmi maçı olduğunu da unutmamak lazım hocam.
Biz burada geçen hafta yayında ne dedim? Lugano çıktıktan sonra dedim ki Fenerbahçe'nin çok kolay geçebileceği bir maç. Bir hafta öncesinde ben bunu söyledim yani Fenerbahçe'nin rakibi asla olamaz, olmamalı zaten.
Evet. Bu arada Fenerbahçe geriye düşse de biz öyle çok bir tedirginlik yaşamadık açıkçası.
Yok, öyle bir tedirginlik yaşayacak bir takım görmedim çünkü Kerem.
Maçın döneceğini evet görüyoruz yani.
Yani bu takımı Fenerbahçe'nin çok rahat yenmesi lazım ama işin gerçeğine baktığın zaman İlk otuz dakikasında Cem abi de söyledi. İlk otuz dakikasında topu yine rakibe verdin. altmış altmış küsür, altmış beşe elli şey kırk falan otuz beşlere oyun neredeyse Lugano'ya geçmiş, topla oynuyor. Ve senin orta sahanda herkes topu seyrediyor. Fred oyuna kötü başladı. Olabilir ama Krunic başlamadı. Ben Cem abiye sordum ki Krunic çıktı mı? Şey, o bana sordu ki Krunic çıktı mı? Şenol? Ben oyuna girdiğini görmedim ki dedim çıksın. Yani ben oyunu sonuna kadar da görmedim. Yani Fenerbahçe'nin rakip orta sahadan elini kolunu sallaya sallaya geliyor. Fenerbahçe'ye tehlikeler yaratıyor. Orta sahayı geçiyor. Hiç markaj yok. Be, Krunic bir müdahale et. Fred gene bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bugün takımda en hazır gördüğüm oyuncu Szymański'ydi. E, tabii üç gol atan e, Dzeko'yu hakkını vermek lazım.
Dzeko'nun hakkını vermek lazım tabii.
Vuruşu yaptı ama bu Dzeko'ya ilk iki gol attıran Tadic'in her zaman klas bir oyuncu olduğunu bugün tekrar gördük. Ama orta sahada yani geçen sene biz İsmail Kartal'a Krunic'i burada niye oynatıyorsun diye o kadar eleştiri de yaptık. Yani oynatmaması gerekti. Ama bugün bakıyoruz Mourinho gelmiş, yani Krunic'in ilk yarı sahada olmadığını gördü. İkinci yarıda olmadığını gördü ve orta sahadan Fenerbahçe'nin rakibin üstünlüğünü kabul ettirecek bir şekilde oynadığını da gördü. Rakip üstünlüğünü Fenerbahçe'ye kabul ettirmiş. Ya şurada, burada Mert Hakan burayı hak ediyor. Geçen sene biz bu kadar eleştirmemize rağmen Mert Hakan bu formunda Krunic yani olmuyor. Bu altını
Ki hoca Bartu'yu da kullanmıştı hazırlık maçlarında. Acaba onunla başlar mı diye de düşünüyorduk.
Bartu'yu da kullandı. Ben bugün Bartu kullansa bence daha iyi olurdu diye düşünüyorum.
Ben de.
Çünkü ya Krunic'in geçen sene İsmail Hoca da oynattı, oynattı, oynattı. İlk zamanlar biz de eyvallah alındıysa Milan'dan oynatılacak dedik. Ama ilerleyen haftalarda baktık ki ya olmuyor. Fenerbahçe'nin bu altı numarasına uymuyor. E Bartu oynasaydı bugün bence daha mutlu olurdum. Daha da çok sevinirdim. Genç bir kardeşimiz oynardı. Fenerbahçe'nin böyle şeylere de ihtiyacı var. Genç bir futbolcuya şans vermeye de ihtiyacı var. Şimdi dört üçlük bir skor. Ya Lugano zaten Fenerbahçe'nin üçte biri kadar e, piyasa değeri olmayan bir takım. Daha da düşük belki de, bilmiyorum, onları ben hesaplamadım. Ben finans işini anlamam.
Hı hı.
Yani ama bu kadar pozisyon verip üç tane gol bu kadroya rağmen yememen gerekir. E, sonlara doğru bakıyoruz. dört üçten önce de birçok pozisyonu var. Ya Fenerbahçe zaman zaman ön alana çıktığı zaman doğru işler yapıyor. E orada baskıyı yapan da bir Szymański tek başına baskı, baskı yapmaya çalışıyor. Evet, e, Raykent zaman zaman yaptı ama Raykent'in herhalde bilmiyorum da bu yeni katılacak oyuncularla birlikte bu tahmin ediyorum. Bundan sonra Mourinho da ona bir daha şans tanıyacağını.
Çok zor.
Yani bugün bakıyoruz birçok oyuncu Fenerbahçe eksik oynattı. Bunlardan birisi işte Krunic, birini, birisi Raykent. Bunlar yani olmuyor. Ne kadar zorlasan da.
Takım seviyesinin kalite olarak biraz altında oyuncular.
Yani şimdi düşünsene, baksana kulübe sayayım sana. Ferdi gelecek buraya oynayacak. İrfan Can gelecek oynayacak. Ondan sonra İsmail Yüksek gelecek, oynayacak.
İsmail.
Yani bunlar e, yeni transferlerden bugün En-Nesyri oynayacak.
En-Nesyri'yi bekliyoruz. Oğuz Aydın,
Oğuz Aydın, o da şeyi bekler de sol tarafa yeni transfer.
e, Alan Saint-Maximin.
Heh, Maximin. E bunlar geldiği zaman tabii ki bu. O zaman Fenerbahçe gerçekten omurgasını da, omurganın kanatlarını da düzeltmiş olacak. Ben bugünkü Fenerbahçe'yi, evet bu maç hazır bir takım değil ama buna rağmen buradan dört üçlük bir skorla Şampiyonlar Ligi oynuyor sonuçta. Şampiyonlar Ligi önemli bir lig. Mourinho'nun da çok önem verdiği bir lig. Mourinho da bunu tabii ki oturup oyuncularına söyleyecek ne kadar hata yaptığını, bunun analizini de çıkaracak. Ben oyun olarak beğenmediğim bir maç ama skor olarak çok bizim için önemli bir maçtı. Onun için ben e, orada Mourinho'yu da futbolcuları da tebrik ediyorum. Burada düzeltilmesi gereken çok yer var. Ama dediğim gibi eksik bir kadroyla çıktı. E, dört üç e, gene de tebrikler hepsine.
Hem daha iyi bir kadrosu olacak hocanın elinde, hem e, milli takımdan dönen oyuncuların adaptasyonları e, noktalanacak. Se- sezonun ilk resmi maçı hocam, herhalde kazanmak her şeyden önemli.
Şimdi e, ya çok önemli. E, sezonun ilk resmi maçı e, ve de en önemli maçlarından bir tanesi. Çünkü siz e, önemli olan bir kulvara devam etmeniz gereken bir maç. Ne olursa olsun e, şurada Fenerbahçe sezonu açalı aşağı yukarı e, bir ay ya oldu ya olmadı. Ve aynı zamanda da Fenerbahçe'nin e, hem kurulu kadrosu olmasının getirdiği bir avantajla beraber bir de tabii bazı dezavantajları var. Nedir? İşte Avrupa Şampiyonası'nda bütün e, Avrupa Şampiyonası milli takımının iskeletini oluşturan Fenerbahçeli futbolcuların hazırlık döneminde Mourinho ile beraber olmaması ve geldiğinde de, geldiğinden beri de daha iki antrenman yaparak da bu maçta hem kadronun içerisinde olması ve sonradan da oyuna girmeleri e, vardı. E, bakıldığında Lugano takımıyla şöyle mukayese edilmeye bakıldığında dediği gibi Şenol Hoca'nın da marketing değeri birbiriyle çok farklı iki tane takım var ama daha hazır bir Lugano var. Neden? Çünkü e, sezon açılmış, daha üretken, daha hazır, daha e, ikinci maçına da e, bir, iyi bir kadroyla çıkacağını düşünüyorum. Demin hepimizin de üstünde durduğu oyuncular var. İşte İsmail olacak, e, İsmail olacak, e, Ferdi'si olacak, Allan Maximin olacak, gelecek olan belki El Nesri katılacak. Yani bu oyuncuların katılımıyla bambaşka yerlere evrilecek Fenerbahçe takımı. Bu bir gerçek. E, bu oyuncularla beraber bir oyun kimliğini de oturtmak lazım. Bunun için de bunun hazırlıklarını şimdiden yavaş yavaş yapmak lazım. İkinci maç, evet Fenerbahçe stadında beklentiler çok yüksek. Full bir seyirci önünde oynanacak. E, bol gollü, e, daha doğrusu Fenerbahçe'nin gollerini, e, Fenerbahçe'nin esas ana kadrosunun yavaş yavaş inşa edilmeye başlandığı bir akşam olacaktır. E, otuz, e, ayın otuzunda oynanacak olan maçta. Ama daha da önemlisi Bu turdan sonra oynanacak Lille maçı. Bu Lille maçının çok ciddiye almak lazım. Lille daha hazır, daha komplike, daha böyle birbiriyle onun oynamaya alışın, mukayese edilmeyecek bir, yani <coughs> birkaç kat seviyesinde yüksekliğinde olan bir takım daha doğrusu.
Tabii Lugano ile mukayese edemeyeceğimiz bir takım.
Ee, onun için onda iyi bir şekilde referans alıp ona göre de hazırlıkları sürdürmek lazım.
Şenol Hocam, Dzeko açısından önemli ve güzel bir akşamdı. Hat-trick yaptı tecrübeli oyuncu. En-Nesyri geldiğinde faslı oyuncunun <coughs> formayı almasını ve ağırlıklı olarak tabii ki birinci santrfor olmasını bek- bekliyoruz. Ee, önemli, o da çok çok önemli bir oyuncu ama Dzeko da Dzeko'dur. Gel hadi sen formanı al demeyecek. Ve herhalde bu rekabet de iki oyuncunun performansını da yukarı çekecek diye düşünüyorum. Bilmem ne dersiniz?
Tabii doğru söylüyorsun. Bak şimdi sen bu ara Cem abiyle falan anlatırken ben alternatifleri burada yazmaya çalıştım.
Hı hı.
Şimdi düşünsene, tam kadro oluştuğu zaman bugünkü kadroda bakıyorsun Osayi evet oynar, Çağlar, Becao var orada, Djiku var, Oosterwolde var, Samet var, Ferdi var girecek. Şimdi orta sahada İsmail, Fred olacak, Szymański olacak, Mert Hakan olacak, Tadiç var, İrfan var. Sol tarafta Saint-Maximin gelecek. Şimdi Raykent var, Oğuz Aydın var. En şeysi garip olanı üç tane gol atan Dzeko var. Arkasında şimdi En-Nesyri'ye geliyor. Gümbür gümbür geliyor.
Evet.
Ama Dzeko da bugün gümbür gümbür oynamaya başladı. Bir de şimdi oyuna giren Cenk var. Rekabet tavan yapacak Fenerbahçe'de. Bu rekabetin oluşması bana göre Fenerbahçe'nin oyunu etkileyecek, oyuncularını etkileyecek. Bu etkileşimden dolayı her oyuncu ne kadar çalışıyor mesela yüzde elli ile çalışıyorsa yüzde seksene doksana çıkaracak performansınkini takımda oynayabilmek için. Yani burada formayı kapmak da kolay bir şey olmayacak.
Forma aslanın ağzında. Bu kadar kaliteli ve kalabalık bir oyuncu
Aynen öyle olacak.
Dinozorun
grubu.
Mesela bugün Çağlar oynuyor.
midesinde.
Biz geçen sene en çok beğendiğimiz Becao'yu mesela hazırlık maçlarından beri tercih etmiyor hoca. Yani hep Çağlar'ı oynatmaya çalışıyor. Oysa yani e, bugün Fenerbahçe'nin yediği ilk golde Becao olsaydı o golü yer miydi diye soru işareti var. Düşünürüm çünkü çok yüksek toplarda asla ve asla rakibe vurdurmayan bir oyuncu. Bir de agresif oyuncu. Yani henüz daha Mourinho takımın tamamıyla tanışmış değil. Milli takımdan gelecek olacak olanlar var. Yeni transferler var. Bir de inanılmaz bir rekabet, senin sorduğun soruya istinaden söylüyorum. Şimdi En-Nesyri'ye geldiği zaman Dzeko tabii ki ne olacak? Dzeko bugün üç tane gol attı. En-Nesyri'ye geldiği zaman onu kulübede tutturamazsın. Yani şimdi Tadiç oynattın, İrfan milli takımdan geldi. Geçen senenin en popüler oyuncusu. E, nasıl oturtturacaksın? Şimdi sol tarafa bakıyorsun. En, Saint-Maximin var orada.
Saint-Maximin gelecek.
Oğuz Aydın'ı yeni almışsın.